Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir tarifle devam ediyoruz. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Tellice mantarı, saçak mantarı ve bir sürü daha ismi var. Biz tellice veya saçak olarak biliyoruz. Değişik ismi bilenler de yorumlarda belirtirse sevinirim. Şimdi bu mantarı öncelikle temizlemesi zor, aslında çok kolay. Böyle suya ıslatıyoruz ve biraz bekletiyoruz. Bekledikten sonra topraklarından arınması daha kolay oluyor. Şöyle hemen videoda da göreceksiniz. Böyle tek tek yıkıyoruz. Ve tekrar ıslatacağız onu. Ne kadar çok yıkarsak o kadar güzel olur ve bu yıkamalarda da parçalamamak lazım. Bakın çıkan toprağı ilk su bu. Beklediği için suda mutlaka bekletin. Evet, tekrar şöyle ıslatıyorum. O beklerken ikinci yıkamaya geçmeden önce şimdi bu mantarı isterseniz böyle temizleyip haşlayıp doğrayıp dondurucuya koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp kavurabilirsiniz ya da bundan çok güzel börek, içli yani gözleme yapabilirsiniz. Ya da kavurup bol soğanlı kavurup yemeğini yapabilirsiniz. Evet, hangisini tercih ediyorsanız, elinizde fazla da varsa atın, haşlayın, kıyın dondurucuya. Şimdi ben bunu güzel temizledikten sonra bakın bıçağın ters tarafıyla da şöyle kök taraflarını sıyıra sıyıra temizledim. Tertemiz oldu. Evet, bu mantarın temizlenmesini detaylı bir şekilde göstermek istedim. Kavurması kolay zaten. Önemli olan bunu temizlemesi, haşlaması, hazır hale getirmesi. Evet, bakın ikinci su da azaldı. Şimdi tekrar onu ben bir bekletip tekrar üçüncüye hazır edeceğim. Evet, tekrar onu ben hazırladım. Üçüncüye şimdi koydum, süzülüyor. Tencerede suyumu kaynadı bakın. Su kaynadıktan sonra temizlediğim mantarlarımı suyun içine atıyorum ve biraz da tuz ekledim. Evet, şöyle bakın tertemiz oldu kök tarafları bile.
Hemen böyle kavurmayacaksanız denk geldiği zaman alın, haşladıktan sonra doğrayın, inceliğini kendiniz belirleyin. Hangi büyüklükte seviyorsanız. Doğradıktan sonra süzgeçte dursun, suyu süzüldükten sonra poşetleyip dondurucuya koyabilirsiniz. Evet, böyle ilk etapta köpürdüğü zaman altını biraz kısın. Bakın kısınca köpüğü de gidiyor. Evet, güzel haşlıyoruz. Şimdi her tencerede, her ocakta değişik olacaktır. Yumuşamaya başladığı zaman haşlama işleminden alabilirsiniz. Fazla da haşlamaya gerek yok. Evet, kök taraflarına çatal, bıçak rahat girecek şekilde haşlansın. Tamamdır. Şimdi şöyle hemen soğuk suya tuttum ve onun suyunun süzülmesi için beklerken ben diğer malzemelerimi hazırlayayım. Evet, malzemelerim hazır. Oraları gösterip videoyu uzatmak istemedim. Geniş bir tencerede veya pilav tenceresi olabilir, tava olabilir. Kapaklı olsun. İki tane soğanı yeteri kadar yağ koyduktan sonra şöyle yarım söğüş şeklinde doğradım bakın. Çok uzun uzun yapmadım soğanları. Şöyle iki diş sarımsak, hemen onu da doğruyorum. Evet. Şimdi birazcık da tuz attıktan sonra soğanım kavrulmaya hazır. Bunun yanında yeşil biber ve iki tane kabuğunu soyduğum domatesi de hazırladım. Hepsi hazır. Evet. Şöyle yeteri kadar üç dört tane yeşil biber. Onu da güzel kavurduktan sonra şöyle yarım yemek kaşığı kadar salça. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra kabuğunu soymuş olduğum iki tane domatesi de küp küp doğradım. Onu da ekledim. Ve mantarımın sosu hazır. Şimdi domatesi de biraz kavurduktan sonra hemen mantarı ekleyebiliriz bu aşamada. Mantarı da iri iri doğradım. Bakın çok inceltmedim. İnce seviyorsanız daha ince kıyım yapabilirsiniz. O zevk meselesi. Ben böyle biraz çatala gelsin istiyorum. O yüzden çok ince ince kıymadım.
Şimdi bu aşamada güzel karıştıracağız ve kavuracağız. Şimdi kavurma işleminin de ufak bir püf noktası var. Şöyle hemen tuzunu da atayım. Sebzeler de suyunu salsın hem. Evet, güzel iyice kavurduktan sonra bu mantar hemen kavrulmaz. Diğer mantarlar gibi değil. O yüzden bir bardak su ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını biraz kısıp kapağını örtüyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şöyle karıştıralım. Ne zamana kadar kavuracağız? İçinde hiç su kalmayıncaya kadar. Şöyle ortasından belli olur. Bakın suyu var daha. Kapağını örtüp biraz daha kavuracağız. Ne kadar çok kavurursanız o kadar da güzel olur. Bakın hiç suyu kalmamış. Mantarım oldu. Evet, bugünlük videomuzda da bu vardı. Mantar kavurma. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ayrıca mantarın başka adlarını bilen saçak mantar, tellice mantarı sizin yörenizde de var mı? Varsa ne deniyor? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için.